İki hasta adam aynı hastane odasında kalıyordu. Hastalardan birine akciğerlerindeki sıvının akması için her öğleden sonra bir saatliğine doğrulmasına izin verilmişti. Onun yatağı odadaki tek pencerenin yanındaydı. Diğer hasta ise günün tamamını uzanarak geçirmek zorundaydı. Saatlerce sohbet eder, eşlerinden, ailelerinden, askerlik anılarından ve gittikleri tatil yerlerinden söz ederlerdi. Pencere göl kenarındaki yemyeşil bir parka bakıyordu. Gölde çocuklar oyuncak gemilerini yüzdürürken ördekler ve kuğular suyun üzerinde süzülüyor, uzakta şehrin silüeti seçiliyordu. Adam gördüklerini ayrıntılı aktarırken diğer hasta gözlerini kapatır ve bu eşsiz manzarayı hayalinde canlandırırdı. Bir gün pencere önünden geçen bir bando takımını anlattığında diğer hasta o an hiçbir ses duymasa bile arkadaşının tasvirleriyle melodileri zihninde duyabiliyordu. Günler, haftalar, aylar geçti. Bir sabah hemşire odaya banyo suyu getirdiğinde pencere kenarındaki hastanın sessizce hayata veda etmiş olduğunu fark etti. Üzüntüyle hastane görevlilerini çağırdı. Kısa bir süre sonra diğer hasta pencereden dış dünyayı görebilme umuduyla oraya taşınmak isteğini söyledi. Hemşire isteği memnuniyetle yerine getirdi. Adam büyük bir merakla acı içinde dirseğine dayanarak dışarı bakmak için doğruldu. Ama karşıda yalnızca boş bir duvar vardı. Şaşkınlıkla hemşireyi çağırıp ölen oda arkadaşının neden sürekli pencereden harika manzaralar anlattığını sordu. Hemşire gülümseyerek aslında o kördü. Duvar bile göremezdi. Belki de tek isteği sana yaşama sevinci ve umut vermekti dedi. Başkalarını mutlu etmenin tarifsiz bir mutluluğu vardır. Kendi sıkıntılarına rağmen paylaşılan keder hafifler, paylaşılan sevinç ise katlanarak çoğalır. Zenginlik, paranın satın alamadıklarını fark etmektir. Sahip olduğun nimetleri gözünün önüne getir. Ve unutma, değerini bilene bugün bir hediyedir. Sağlıcakla kalın.